Selamünaleyküm arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu video Türkiye'nin kitap okuma maratonu sayfasıyla beraber başlatmış olduğumuz kitap okuma maratonlarından birinci maratonun videosu oluyor. Yani Nisan ayının videosu. İnternet sayfasıyla da alakalı güzel bir haberim var. Yakın zamanda o sayfayı aktif bir şekilde kullanabileceğiz. Yani şu zamana kadar hep linkten giriş yapmak zorunda kalıyorduk. Çünkü domaini alamamıştık. Şimdi domaini alınmış bir sayfayla ya ortaklaşa ya o sayfa üzerinden gideceğiz. Yakında açılacak bir sayfa. Ya da bu kitap okuma maratonu için özel bir domain alacağız ve yakında hizmetlere hız vereceğiz. Öncelikle ben bu ay 26 tane kitap okudum. Yani 30 günde 26 kitap. Hedefim aslında günde bir kitap ya da iki kitaptı. Fakat özellikle son 10 günden beri çok yoğun bir çalışma tempom olduğu için çok fazla kitap okumaya zaman ayıramadım. Normal kitaplarla beraber bir de sesli kitaplarla internet üzerinden okuduğum kitaplar vardı. Onlar da 3 ya da 4 tane kitap. Yine bir ayda 30 kitap oldu. Bu kitapları ben size kısaca tanıtacağım. Bu ay okumuş olduğum kitapları. Tavsiye etmediklerim var içinde, tavsiye ettiklerim var. Bunları da beraberce konuşacağız. Videoya geçelim. Mi? Geçmeden önce şu ortamla alakalı bir aydınlanma yaşayalım beraber. Niye böyle bir ortam yani? Hani şu işin amacı ne? Ben genelde metafor kullanmayı severim. Videolarımda olsun veya konuşmalarımda olsun metaforlar kullanmayı severim. Burada da bir metafor kullandım. Önceden videoyu durdurup kendiniz tahmin etmeye de çalışabilirsiniz. Beni dinleyebilirsiniz. Ben video uzun olmasın diye hızlı geçiyorum.
İzleyenler arasında ama ben bakış açımı geliştirmek istemiyorum, boş yapma diyenler varsa şöyle 1-2 dakika ileriye sarıp kitapları gördüğü andan itibaren başlayabilirler izlemeye.
Bildiğiniz üzere burası ateş yakılma mahallidir. Yani ateşin yandığı yerdir. Peki ateşin işlevi nedir? Bir, ısıtıcı özelliği vardır. İki, aydınlatıcı özelliği vardır. Bu tabloda şairin vermek istediği mesaj, ateşin aydınlatma görevi kitaplardadır. Yani burada ve arkasında daha devam eden diğer kitaplarda ateşin ışığına işaret ederiz. Karanlıkları aydınlığa çıkartan şey kitaplardır, bilgidir. Peki kaktüsün mesajı nedir? Bildiğimiz üzere dünyaya en çok fayda sağlayan ışık ve ısı kaynağı ateş olan güneştir. Doğadaki her canlı güneşe ihtiyaç duyar ama güneşin en sıcak haline ve en aydınlık haline dayanabilen canlı ise kaktüslerdir. Kaktüsler az bir suyla çok aydınlık ve sıcak ortamlarda uzun süre yaşarlar. Biliyorsunuz ki burası da çöllerdir. Bu yüzden kaktüsleri de ışığın ve aşkın, sıcaklığın sembolü olan kitapların yanına koyduk. Bu kaktüsle de ışıkla ateş, yani hakikatle, gerçekle, aydınlıkla kitap arasındaki metafor bağlantısını güçlendirmekle beraber aydınlığa en yakın olanların hayat enerjisini kaktüsün suyu içinde tuttuğu gibi tutabilenler olduğuna ait bir metafor uyguladık.
Kitap listeme geçmeden önce şunu da söylemem lazım. Bu kitapların tamamı benim kütüphanemde zaten bulunan kitaplardı. Yani bu kitapların aslında yakın zamanda, yakın dönemde aldığım yeni hiçbir kitap yok.
Kimi zaman işte sahaflara gitmişim, ikinci el çok ucuz olarak aldığım, yani 20 liraya 50 liraya belki 30 tane kitap aldığım zamanlar oldu. Bir tanesini 1 liraya 2 liraya aldığım kitaplar oldu. Veya bir yayın evi kapatmıştı, eski kitaplarını bedavaya dağıtıyordu. Gidip oradan aldığım kitaplar oldu. Kitaplar normal benim okuduğum kitaplar değil. Bununla alakalı yeni kitap videoma davetlisiniz. Yeni kitap açılışı yapacağım. Bu da çok kısa bir süre sonra sizlerle beraber yayında olacak. Şimdi bu kitaplarla başlayalım.
Evet, şimdi kitaplarımıza başlıyoruz. İlk olarak başlayacağımız kitap Adil Maviş'ten Hızlı Okuma Teknikleri kitabı. Kitap gerçekten güzel. Hızlı okumanın mantığını anlatmış. Bazı göz antrenmanları vermiş. Benim de not aldığım, altını çizdiğim, kenarını katladım ki normalde katlamam. Niye katladım bilmiyorum. Ama böyle dikkatli bir şekilde okuduğum bir kitap. Tavsiye eder miyim? Tabii ki ederim. Bununla beraber bir öğretmenle, bir hocayla beraber bu işin pratiğini yapmadan kitabı anlamak pek kolay değil. İkinci olarak Yüksek Öğretimde Rehberlik kitabı Mehmet Emin Ay'ın, benim bildiğim bu ilahiciydi ama profesör doktormuş aynı zamanda. İlahiyat üniversiteleri üzerine bir araştırma yapılmış böyle anketler üzerinden sonuçlar, bunların paylaşımları, rehberlikle alakalı öğrencilerin, öğretmenlerin düşünceleri, eksiklerimiz, fazlalarımız, yapılmaları gereken şeylerle alakalı bir kitap. 1990'lı yıllarda yapıldığı için bu araştırma şu an için çok fazla bir önem teşkil etmiyor. Hayatımda okuduğum en boş kitaplardan biriydi diyebilirim o yüzden. Ama yine içinde birkaç tane bilgi öğrendim. Benim üstadımın bir sözü var. Kitabı satın aldıktan sonra içinden öğrendiğin ilk bilgi, birinci bilgi verdiğin ücreti karşılamıştır. Artık aldığın diğer bilgiler ekstraya girer. O yüzden o kitap da benim için kıymetli bir kitap olarak yerini tutuyor. Üçüncü kitabımız İslam'da Aile ve Eğitim Psikolojisi. Bu kitap da hoşuma gitti. Genel olarak derleme yapılmış. Yani yazarın kendi yazısından çok derlemeler vardı. Bu yüzden ben derleme kitapları bir nevi diğerlerinden daha çok seviyorum. Çünkü 20 tane yazarın kitabından bilgiyi toplamış oluyorsun. Hiç belki 20 tane kitabı okuyamayabilirsin ama özet bir şekilde o bilgiler bir konuda sana geliyor. Bana kalırsa bu derleme kitaplar diğer kitaplardan biraz daha fazla bilgi veriyor. Öteki kitabımız Kahraman Emmioğlu'dan Türkiye'de Sanayileşmenin Serüveni. Bu kitabı bir yerde yolculuk yaparken almıştım. Şöyle içine baktım, ha dedim ben bunu okurum dedim. Aldım, böyle tarihler vermiş, şu tarihte şu olmuş, şu tarihte bu olmuş. En baştan kendi hayatından almış. Çok güzel, ben tanımıyordum mesela böyle bir şahsiyeti. Hayatı hakikaten zengin bir amcamız, abimiz olmuş. Birçok işte çalışmış. Ben bir insan bu kadar işte nasıl çalışabilir diye düşündüm. Sonra eski dönemde genelde öyleydi zaten. Hani herkes çırak olarak oradan oraya, oradan oraya çalışırdı. Ben babamdan, dedemden vesaire dinlediklerim kadarıyla bütün eskiden yaşayanlar birçok işte çalışmış, tecrübeli insanlar. Burada kendi hayatından bahsetmiş. Daha sonra kendi hayatı üzerinden Türkiye'nin sanayileşme serüvenini anlatmış ve kaynaklarıyla kendisi çünkü siyasetçi, aktif bir siyaset yapmış belli bir dönem boyunca ve yenilikçi bir bakış açısına sahipmiş. Yani Türkiye'nin ilk silah projesi ortaya atıldığı zaman da bu konuyla alakalı bayağı bir emek sarf etmiş. Necmettin Erbakan Hoca ile beraber çalışmışlar belli bir dönem. Hatta bu konuyu anlatırken benim çok aklımda kalan bir bölümdü. Silahın parçalarının daha temel aşamasındaki, proje aşamasındaki silahın parçalarını bastırıp, dökümünü yaptırıp daha sonra ortaya projeyi çıkartacakları sırada askeriyenin dökümhanesinden gün alıyorlar, randevu alıyorlar. Günler sonrasına gün veriliyor ve gittikleri zaman, hani malzemeyi almaya gittikleri zaman bakıyorlar ki yani dökülmemiş şeyler, parçalar. Niye dökmediniz diye soruyorlar. Daha öncelikli işler vardı, daha acil işler vardı diye soruyorlar. Bakıyor daha acil ne olabilir diye soruyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün büstlerinin, demir büstlerinin basıldığını görüyor daha acil olarak. Bu zihniyetle de yani Atatürk'ü sevmenin, Atatürk'ün büstlerini bastırmaktan daha farklı bir mevzu olduğunu savunan bir kişi. Velhasıl kelam okumanızı tavsiye ederim. Eğer sanayiyle, ekonomiyle ilgileniyorsanız eskiyle alakalı bilginiz de varsa kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap diyebilirim. Kolları sıvayım çünkü ısınmaya başladık. Üçlü kitap alayım dedim. Şöyle, Allah'ı nasıl anlamalı ve çocuklarımıza nasıl anlatmalıyız? Bu kitabın serüveni bende farklı. Babama yardım etmeye gitmiştim. Daha sonra orada babamı beklerken bu kitabı gördüm. Dedim bir bakayım şöyle üzerinden birazcık okuyayım. Başladım okumaya. Normalde benim kütüphanemde olan bir kitap değildi. Başladım okumaya. Okudum okudum. Daha sonra babam geldi, bırakamadım ve kitabı bitirdim. Daha sonra bunu da böyle listemize katmış olduk. Evet, Adil Düzen nedir ne değildir? Nevzat Laleli'nin adil düzenle alakalı, yani milli görüşle alakalı bir kitap. Pek tavsiye eder miyim bilemiyorum. Yani genel olarak temel meselelerden bahsetmiş. Çok böyle derinlere girmemiş. Pek tavsiye edeceğim bir kitap değil o yüzden. İslam ve Ekoloji, Mehmet Bayraktar'ın hoşuma gitti. Ekolojiyle alakalı, yani İslamiyet'in ekolojiye bakış açısı, ekoloji nedir, ne değildir, işte doğa bilimi nedir, doğacılık nedir, bunlarla alakalı bazı kavramlara değinmiş. İslamiyet'le alakalı hani buralara değindiği noktalar var. Güzel bir derleme yapılmış ama günümüzün bir kitabı değil yani. Hani biraz geçmişte kalmış bir kitap. Bu yüzden çok fazla şey katmakla beraber daha fazla şey katabilecek kitaplar olduğunu da söyleyebilirim yani. Evet, geldik. İlim iman etmeye gerektirir. Nurettin Boyacılar Hoca'nın çok büyük muhaddis bir hocadır ama 1990'lı yıllarda yazmış olduğu bir kitap. Hani Allah'a iman etmekle alakalı hani doğal düzenlerden vesaire yola çıkarak, akli delillerden, mantıki delillerden yola çıkarak yazılmış bir kitap. Tabii o dönemin bilimine göre, yani bilim sürekli değişen bir şey biliyorsunuz, sabit değil. O dönemin bilimine göre yazıldığı için, o dönemin diliyle yazıldığı için hem dil olarak biraz ağır hem de bilim olarak biraz geri seviyede diyebiliriz. Ama genel olarak güzel bir kitap, taslak alınabilir, geliştirilebilecek bir kitap diyebiliriz ve Nurettin Boyacıoğlu Hoca'yı da okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Şiddetle niye diyorsam yani güzellikle tavsiye ederim. İnfak, Allah yolunda verme, Harun Macit, yani Allah yolunda sadaka vermeyle, zekat vermeyle alakalı bunların toplumsal düzene olan faydaları, birbirimize olan faydaları, yardımlaşma, bunlarla alakalı güzel bir hazırlama kitap yapılmış diyebiliriz. Evet, İstiğfarat-ı Munkize. Bununla alakalı benim bir serim var. Yukarıya linkini koyuyorum. Yukarıda linki gözükmeyenler için de Sefine sayfasına girip orada Oynatma listesinden seçip istiğfarı munkize dualarını dinleyebilirler. Günlük olarak haftalık bir virt, yani cuma gününden başlayıp önümüzdeki hafta cuma gününde bitiyor. Bu sürekli böyle devam edip günlük okumaların yapılması gereken bir dua. Bunu paylaştık, böyle bir hizmetimiz olsun diye. Bu kitapta Cevheri İslam İlmihali ve Zeka Ölçüleri kitabı. Kitabın içerisinde ben anlamadım ama yani birçok kitap var. Örneğin zeka ölçüleri kısmında 7 tane mi 6 tane mi ne kitap var. Şimdi hatırlamıyorum. Ya daha sonra ilmihal var başında. Basit bir kitap. Hoşuma gitti. En sonuna doğru mesela 5 madde 5 madde şeyler vermiş. Yorgunluklar, fikir yorgunluğu, vücut yorgunluğu, ihtiyarlık yorgunluğu, hastalık yorgunluğu, gönül yorgunluğu. Böyle 5-5 bilgi. Mesela tefeciliğin faydası, tembel yapar, ticarete mani olur, iyiliğe mani olur, sonu iflas, azabı müstahak olur. Farklı farklı mevzularda güzel güzel şeyler yapılmış. Beşli beşli hoşuma gitti. Şu üç kitabı beraber almak daha doğru olur. Çünkü aşağı yukarı aynı şeyleri anlatan Ahmet Meral Hoca'nın kitabı olduğu için. Birincisi televizyonu bıraktıran kitap. Allah dostlarının televizyon hakkındaki sözleri. Diğeri çarşaf ve sakalı şerif hakkında nasihatler. İslami kıyafet hakkındaki nasihatler. Allah dostlarından alıntılanmış, yazılmış, İslami hükümler söylenmiş vesaire. Hoş bir kitap. Şu televizyon bıraktıran kitapla alakalı ben şey düşünüyordum. Hani böyle sadece işte dini açıdan incelenir, öyle değil. Yani en başında yaklaşık bir 60-70 sayfası falan böyle farklı araştırmalardan alınmış, bilmem ne dergisi, yani yabancı araştırmalardan da faydalanmış. Ben öyle beklemiyordum. Ön yargıyla yaklaşmıştım. Hoşuma gitti yani okuyunca. Bu da karma eğitimin zararları aynı şekilde, bu da ilk başlarda böyle bir şey yapmış, bilimsel araştırmalardan vesaire alınmış, farklı yabancı kaynaklardan beslenilmiş. Daha sonra Allah dostlarının sözlerine geçilmiş. Benim çok şu ikisi gerçekten hoşuma gitti. Buraya gelecek olursak Ruhul Arif'in Ahmet Ziyaüddin Gümüşhanevi Hazretleri'nin, bu da ilk okuduğum kitaplar. Yani tam diğer kitapları okuyordum. Bir kitabı bitirdim. Kenara koydum kitaplığımı. Ulan baktım ben bu kitabı da okumamıştım dedim. Aldım elime, şöyle başladım okumaya. Devam ettik. O şekilde gitti. Kitap 4 bölümde incelenmiş. Birincisi Allah'a olan sevgi, ikincisi Allah'ın sevgisi, üçüncüsü Allah'ın kullarına yapmış olduğu muamelelerden razı olmak ve Allah'ın razı olması ve sonuncusu da şeriat nedir, tarikat nedir, bunlarla alakalı bahsedilmiş. Sonra şu kitap geliyor. Mahmut Efendi Hazretlerinden Erkeklere Nasihatler. Gerçekten çok hoş nasihatler var. Günümüzde gerçekten çok ihtiyacımız olan nasihatler var. Tavsiye ederim. Arkasından şu gençlere tarih derslerine gelelim. Gençlere tarih, yani şu şekilde transkripsiyonlu bir metin. Sağ tarafında Osmanlıca metni vermiş. Burada çevirisini vermiş. Bu şekilde gelmiş. Biraz dolu bir kitap değil yani. Tarih kitabı olarak okuyacak olsam bunu okumam. Sadece Osmanlıcası olduğu için onu Osmanlıcayı geliştirmek için okunabilir bir kitap. Kaldı ki tarihten, yani en azından Osmanlı tarihinden pek anlayan insanlar tarafından yazılmamış. Ben okuduğumda bunu anladım yani.
Diğeri namaz kılmayanların iki cihanda başlarına gelecek belalar. Ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle çok güzel açıklamış. Ben bunu daha önce, yani yaklaşık bir 5 yıl önce falan böyle altını çizerek şu şekilde şöyle işaretleyerek sayfalar, numaralar, şifre müfre yazıyormuş gibi falan daha önce okumuşum. Daha önce okudum mesela şu üçünü daha önce okumuştum. Tekrar okudum bu okumalarımda. Muhtemelen yani bu son olmayacak. Özellikle şunu içerisinde pratikleri olduğu için pratikleri uygulamak için tekrar tekrar okuyacağım. Diğer kitap Laizm, İlme Göre Din ve Dünya Münasebeti. Çok eski bir kitap. Almanya ile Türkçe ile böyle karman çorman yazılmış bir kitap. Hani ilmi bir kitapmış gibi aksedilmeye çalışmış ama bence pek mantiki, hani ilmi bir deliller yok. Hani Yesevizade isminde bir amcamız yazmış. Hani Allah rahmet eylesin mi diyeyim, ne zaman doğdu ne oldu bilmiyorum gerçi de. Öldü mü kaldı mı? Hani hoş, bazı Kur'an-ı Kerim ilk önce böyle mantıki şeyler getirmiş, masonlukla böyle bağdaştırdığı şeyler olmuş, belgeler getirmiş. Tamam, onlar olabilir, tarihi açıdan bir mantığı olabilir ama buraya ilme göre yazmayacaktın o zaman, tarihe göre yazacaktın. Ne bileyim, bence çok okunması gereken bir kitap değil. İçinden yine bilgi öğrendim. En başta söylediğim hani bir bilgi ücretini karşılamıştır münasebetinden ben gidiyorum zaten ama tavsiye eder miyim? Kesinlikle etmem yani. Bulursanız sadece göz gezdirin. Mehmet Emin Gerger'in ve Ramazan Topdemir'in, bize Mehmet Emin Gerger şeye gelmişti konuşmaya, ne sunum, ne ona gelmiş işte. İslam Medeniyeti isimli bu kitabı o zaman almıştım. Toplama bir kitap, Mehmet Akif Ersoy'un böyle şiirlerinden, yazılarından vesaire toplamış. O kitaptan, bu kitabından toplamış. Normalde arayıp böyle kitap kitap okumam, hatta dergi dergi okumam gereken kitapları toplamış, buraya getirmiş. Bazı konularla alakalı başlık vermiş. Gerçekten hoş yani, ben dediğim gibi böyle toplama kitapları seviyorum bilgi kaynağı açısından. Hipnotik öğrenme, bu da çok gerçekten ihtiyacımız olan bir şey. Kendi kendine hipnozu da öğreten bir şey. Dikkate alınarak okunması gerektiğini ben düşünüyorum. Adil Maviş'in yine en başta ilk kitabımızı tanıttığımızdaki, ben hatta altını çizerek okumuşum. Bunu daha önce okumuştum ve tekrardan okudum. Benim aldığım eğitimler gereği zaten bu kitabı okumam gerekiyordu. Tekrar tekrar okuyorum. O yüzden içerisindeki uygulamalar vesaire de önemli uygulamalar. En başta söylemem gereken kitaplardan bir tanesi bak, Gençlerle Baş Başa, Ali Fuat Başgil'in. Bunu bize lise çağındayken vermişlerdi. Yani lise zamanında okumadım o zaman. Keşke okusaydım. Daha fazla bana şey katardı. Şu anda zaten bu konuyla alakalı bayağı bir kişisel gelişimle alakalı bilgi edindiğim için, depolama yaptığım için bu sadece kaynak kitap olarak bende hani kaldı. Eski zamanda yazılmış bir kitap olarak. Ama genel olarak hiç kişisel gelişimle böyle çok yakın olmayan insanlar için gerçekten güzel bir dille anlatılmış ve güzel bir şekilde yazılmış bir kitap olduğunu ben düşünüyorum. Bir de başyapıtlardan birisi yani. Yani Türkiye'de kişisel gelişim yokken, böyle bir kategori yokken böyle bir kitap yazmış kişisel gelişimde. Çocukluk Sırrı, Adem Güneş'in pedagoloji, Anadolu pedagojisini anlatmış. Yani normal bazı psikologlar, böyle pedagoglar vesaire bunu yapıyorlar. İşte Avrupa'nın Tarzıyla Avrupa'ya göre anlatıyorlar. Halbuki her kültür farklı. Yani oranın çocuk yetiştirilmesiyle buranın çocuk yetiştirilmesi bir olmayacağı için buraya göre anlatılmış ve gerçekten çok hoş olan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani çocuğa kültür karmaşası da yaşatmadan, kafa karışıklığı yaşatmadan çok güzel anlatılmış. Diğeri Unutulanlar dışında yeni bir şey yok. Osman Pamukoğlu'nun gerçekten çok hoşuma gitti ve 5 yıl, özür 9 yılda 600 bilmem kaç tane şehidin listesini vermiş. Kuzey Irak'ta ve Hakkari'de şehit düşen askerlerden. Sadece o askerlerden yani. O halktan vesaire, orada öldürenlerden mesela bunlardan bahsedilmemiş. Kendi hayatı üzerinden yani yaşamış olduğu operasyonları vesaire, komutanlarıyla ve askerleriyle yaşamış olduğu muhabbetler, karşılıklı diyalogları falan onların da geçmiş olduğu. Hem bir olay örgüsüne sokulmuş, parça parça olay örgüsüne sokulmuş, aralarda sözler yazılmış falan. Güzel bir kitap, hoşuma gitti. Osman Pamukoğlu ile ikimizin de bakış açıları, düşünce yapıları aynı olmayabilir. Ama ikimizin bakış açılarının, düşünce yapılarının aynı olmaması benim onun yazılarını, düşüncesini okumayacağım, okuyamayacağım anlamına gelmez. Ben bu görüşe karşıyım. Yani o bizim düşüncede değil, biz onu okumayalım. O bizim düşüncede değil, biz onu dinlemeyelim. Bu yani kim yaparsa yapsın hoş bir şey değil. Ayet ve hadisler ışığında 3 aylar, mübarek günler, kandil geceleri vesaire tarzında yazılmış bir kitap. Emekli bir müftünün, Ali Kara Hoca'nın yazmış olduğu bir kitap. 3 aylarda olduğumuz hasebiyle Ramazan'a giriş yapıyorduk. Yani başladığım sıralarda yapmak üzereydik. O yüzden okudum. Ayetlerle, hadislerle, kaynaklarla vesaire anlatılmış bir kitap. Bu da Mecmul Adab güzel bir şekilde ilmi hal yönünden, itikadi yönünden yazılmış bir kitap. İçinde bazı hani fıkhi, ilmi hal ve itikadi yönden ufak yanlış bilgiler içerse de yine de güzel okunabilecek bir kitap. Yani kim okur bilmiyorum da ben bunu nasıl okudum onun hikayesini de anlatayım. Anneannemlere gitmiştik. Elimdeki bir kitap vardı. Tabii açgözlülük kitap mevzusunda bende var maalesef. Ben de görünce dayanamadım ve aldım bunu. Başladım okumaya baştan. Tık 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 baktım hızlı hızlı güzel de gidiyor. Çerez gibi ve bitti yani. Okumamın en büyük sebebi de buydu. Şimdi tekrar bir metafor oluşturayım size. Bu kitapları ben tekrardan karanlığı aydınlatmak için içeriye koyacağım. Ve bu seferki aydınlattığı karanlık benim içimdeki karanlık olacak. Evet arkadaşlar, bu Nisan ayının okuma programıydı. Bunun yanında Oğuz Atay'dan Tutunamayanların sesli kitap versiyonundan dinledim. Simyacı kitabını daha önce okumuştum. Özetinden dinledim. Yaklaşık 35-40 sayfa arasındaki bir özetini dinledim. Tolstoy'un Ivan'ın Sırrı bir kitabın arasından bir parçası. O hikayesini dinledim. O da yaklaşık bir herhalde 70 sayfa falan vardır. Bunun dışında en çok beni etkileyen kitaplardan bir tanesi Kürk Mantolu Madonna'ydı. O yani çok popüler bir kitap olduğu için genelde popüler olan şeylere karşı böyle bir alerji oluyor bizde. Ama yani bende de oluyor.
Bu kitaba bir alerji oldu. Yani neymiş bu kitap dedim. Okudum ve gerçekten hoşuma gitti. Herkese kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap olabilir. Kürk Mantolu Madonna, Sabahattin Ali'nin ve yazarın kitaplarını da okumaya devam edeceğim yani. Nisan ayı böyle geçti. Yani neredeyse toplam 30 kitap okumuş oldum. Artık Mayıs ayında görüşmek üzere diyelim. Mayıs ayında daha fazla okumaya çalışacağım. İşlerim her ne kadar yoğunlaşsa da kitap okumayı da biraz daha yoğunlaştıracağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Karanlıkları kitapla aydınlığa çıkartabilmek dileğiyle ben Muhammed Biler. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar.